Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bakalım? Fen bilimlerinin ilk konusuyla karşınızdayız. Nedir bu? Gezegenimizi tanıyalım. Peki üçüncü sınıfta biz gezegenimizi ne kadar tanıdık, neler öğrendik? Peki dörtte neler yapacağız? Haydi hep birlikte bakalım hızlıca. üçüncü sınıfı artık bitirdik, geride kaldı. Hep söylüyoruz bunu. Bizler üçüncü sınıfta neler öğrendik? Dünyanın şeklini öğrendik, dünyanın yapısını öğrendik, dünyanın katmanlarını öğrendik. Peki biz bunları öğrendik ama aklımızda neler kaldı? Biz bunu nasıl test ediyoruz? Tabii ki hemen üçten dörde hazırlık setimizin içinde bulunan şöyle kitaplarımızı alıyoruz. üçten dörde hazırlık kitabımızdan arkadaşlar. Hoppa, ödevimiz neresiymiş? bir ile üç arası fen test, hızlıca açıyoruz bir ve üç arasını. Önce videomuzu izlemeden neler hatırlıyoruz? Şöyle bir kendimizi test ediyoruz. Birinci testimizi, ikinci testimizi ve üçüncü testimizi güzelce çözüyoruz. Burada arkadaşlar hemen cevapları kontrol ettikten sonra anlamadığımız yerleri kare kodları okutarak evet uzman öğretmenler tarafından çözümlerini ne yapabiliyoruz? İzleyebiliyoruz. Bizler videomuzu izlemeden ödevlerimizi yapmaya artık alışkınız. Nereden? Bir önceki seneden. Ödevlerimizi yaptıktan sonra şimdi dördüncü sınıfta ne öğreniyoruz? Yer kabuğunun yapısını ve dünyamızın hareketlerini, yer kabuğunun yapısının içerisinde kayaçları, madenleri ve fosilleri öğreneceğiz. Ve daha sonrasında dünyamızın hareketlerinde de üçüncü sınıfta hatırlarsınız bu hareketleri. Dönme hareketiyle dolanma hareketini öğreneceğiz arkadaşlar. Dünyanın hareketlerinden hangisi dönme hareketi yapıyor, ne zaman dönme hareketi yapıyor, kim dolanma hareketi yapıyor, bunları öğreneceğiz. Bunları da videomuzu izledikten sonra şöyle kendimizi hızlıca test ediyoruz arkadaşlar. Bakalım ne kadarını öğrenmişiz, ne kadarını yapabiliyoruz. Hızlıca hoppa bakalım neredeyiz? Fen burada, evet, fen bilimlerine geldik. Hızlıca buradan şöyle hop şöyle açalım. Ünite bir, ünite bir. Evet, fen bilimlerimizin ilk konusu. Sayfa arkadaşlar yüz altmış dörtten başlıyoruz. Burada mini konu anlatımlarımızla beraber süzgeçlerimizi tamamlıyoruz. Kaça kadar arkadaşlar? yüz yetmiş bire kadar bunları da tamamlıyoruz. Bakalım videomuzdan ne kadarını öğrenmişiz. Bunu güzelce test ediyoruz. Peki hazırsanız haydi bakalım videomuza geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, yer kabuğu nelerden oluşur? Biz üçüncü sınıfta ne öğrenmiştik? Dünyamızın katmanlarını öğrenmiştik. Neydi bu katmanlar arkadaşlar? En iç kısımda kalan bizim neyimizdi? Çekirdeğimizdi. Biz buna ne diyorduk? Ağır küre. Hatta biz çekirdeği iç çekirdek ve dış çekirdek olarak da ikiye ayırıyorduk. Peki çekirdeğin hemen üstünde yer alan kısma biz ne diyoruz? Ateş küre, yani manto. Hatta burada ne vardı arkadaşlar? Magma vardı değil mi? Peki e, mantonun da üzerinde, yani ateş kürenin de üzerinde ne vardı? Bizim canlıların, bizim e, hayvanların, bitkilerin, yani canlıların yaşadığı ne var? Taş küre. Biz buraya ne diyoruz? Yer kabuğu diyoruz arkadaşlar. Peki Bizim okyanuslarımızın, denizlerimizin, göllerimizin oluşturduğu yere biz ne diyoruz arkadaşlar? Su küre yani hidrosfer diyorduk ve aynı şekilde dünyamızı çepeçevre saran bizim oksijenimizi yani nefes almamızı sağlayan kısma ne diyoruz? Hava küre yani atmosfer diyoruz arkadaşlar. Bizler dördüncü sınıfta yer kabuğunun kara tabakasının kayaçlardan olduğunu keşfediyoruz. Peki nedir bu kayaçlar? Tabii ki birazdan öğreneceğiz. Bizler manto katmanında bulunan magmanın yeryüzüne ulaşarak soğuyup katılaşmasıyla neyin olduğunu da öğrenmiştik. Lavların oluştuğunu da öğrenmiştik diyoruz. Peki kayaç dedik nedir arkadaşlar? Kayaçlar rüzgar, sıcaklık farkı, yağmur gibi dış faktörlerle parçalanmaya başlar. En başta koskocaman bir kütleyken ne oluyor? Rüzgar esiyor, sıcaklık bir anda artıyor, bir anda azalıyor, yağmur yağıyor. Bunlar biraz daha küçülüyor, çevrelerinden ufalanıyorlar ve bir kaya haline geliyorlar değil mi? Biz bunlara hatta günlük yaşamımızda kaya parçaları da diyoruz. Daha sonra biraz daha ufalanıyorlar, biraz daha ufalanıyorlar ve ne diyoruz artık? Taş haline geliyor arkadaşlar. Elimizde çok rahat bir şekilde hareket edebildiğimiz, tuttuğumuz taşlar oluyor. Yine aynı şekilde ne oluyor arkadaşlar? Günlük yaşantımızdaki yine aynı rüzgar, sıcaklık farkı, yağmur gibi dış faktörlerle tekrardan parçalanıyor ve çakıl haline geliyor. Ve en son ne oluyor? Daha ne kadar küçülebilirsin çakıl diyoruz ve en sonda kum olarak bizim karşımıza çıkıyor. Kayaçların farklı renklerde, parlaklıklarda ve sertlikte olmasını sağlayan yapısındaki arkadaşlar ne diyoruz? Minerallerdir diyoruz arkadaşlar. Peki devam ediyoruz. Maden dediğimiz şey nedir? Tabii ki bu kayaçların ekonomik değeri olanlarıdır arkadaşlar. Eğer kayaçlar arasından ekonomik değer olanlar varsa biz bunlara ne diyoruz? Madenler diyoruz. Tarih öncesinde madenciler çakmak taşı bulabilmek için çukurlar ve tüneller kazarak modern ocakları açtılar arkadaşlar. Şu an hali hazırda bizlerin neleri var arkadaşlar? Ülkemizde maden ocaklarımız var değil mi? Hatta Zonguldak'ı incelediğiniz zaman orada çok büyük bir e, madenlerin olduğunu ve madenciliğin en iyi, en büyük gelir kaynağı e, olduğunu görebiliriz. Evlerimizde kullandığımız birçok araç gerecin de aslında arkadaşlar ham maddeleri nedir? Madenlerdir. Peki biz fosilleri nasıl tanıyoruz? Fosiller çok fazla duymuşsunuzdur. Bazen diyoruz ki dinozorların nesli tükendi, acaba kazı yapıyorlar orada fosiller. Peki nedir bu fosiller arkadaşlar? Kazılarda bulunan fosiller nedir? Canlılar hayatlarını kaybettikten sonra bir kalıntı haline geliyorlar ve bunun üzerine ne oluyor arkadaşlar? Kum, kil, toprak tabakalarıyla örtülüyor ve ne oluyor? Havayla teması artık kesiliyor. Bu toprağın altında kalıyor. Havayla teması kesilen canlı kalıntısı çürümeye uğramıyor ve böylece binlerce yıl bozulmadan kalabiliyor. Havayla teması olmadığı için arkadaşlar bu çok önemli. Peki bizler bunları da güzelce hızlıca özetlemiş olduk. Bizlerin neyi var arkadaşlar? Üstünde yaşadığımız gezegenimiz, dünyamızın hareketleri var. Biz bu hareketleri ikiye ayırıyoruz. Dönme hareketi, dolanma hareketi. Aslında biz kendimiz de çok rahat bir şekilde bunu canlandırabiliriz. Hemen şu bizim e, dünyamız olsun. Bu da bizim güneşimiz olsun arkadaşlar. Hemen baktığımız zaman biz dünyamız kendi etrafında ne oluyor arkadaşlar? Bu şekilde dönüyor değil mi? Kendi etrafında dönüyor ve kendi etrafında döndüğünü biz ee, ne diyoruz arkadaşlar? Dünyanın kendi etrafında dönmesiyle hemen şöyle evet boşluğumuza yazabiliriz. Kendi etrafında dönmesiyle arkadaşlar gündüz ve gecenin oluştuğunu, yani bir günün oluştuğunu söyleyebiliriz. Peki dünya kendi etrafındaki dönüşünü ne kadar sürede tamamlar diye sorarsak size, evet bir gün kaç saatti? yirmi dört saatte dünya kendi etrafında dönmesini tamamlar. Peki gece ve gündüzü biz nasıl ayırt ediyoruz? Evet arkadaşlar, dünya kendi etrafında dönerken ne oluyor? Güneşin ışıklarını alıyor değil mi? Hem ışığını hem ısısını alıyor. Dünyanın aydınlık tarafında kalan kısmına biz gündüz ve güneşi görmeyen arka tarafında kalan kısmına da ne diyoruz arkadaşlar? Gece diyoruz. Peki dönme hareketini öğrendik. Dolanma hareketinin sonucunda ne oluyor arkadaşlar? Evet, haydi bakalım tekrardan canlandıralım. Güneşimiz ve dünya kendi etrafında dönerken aynı zamanda ne yapıyor? Güneşin etrafında bir gezintiye çıkıyor değil mi? Güneşin etrafında dolanıyor. İşte arkadaşlar burada ne oluyor? Bir tam turunu tamamladığı zaman bir yıl, yani üç yüz altmış beş gün dediğimiz mevzu. Bir tam turunu üç yüz altmış beş günde tamamlıyor ve bir yıl oluyor. Ama e, sonucunda ne oluyor? Döndüm, dolandım, tamam, e, ne oldu diyeceksiniz. Arkadaşlar öyle demeyin, mevsimler oluşuyor. Dünyanın güneşe yakınlaşıp uzaklaştığı anda neler oluyor? Mevsimler oluşuyor. Neydi bizim mevsimlerimiz? Haydi bakalım yazalım. İlkbahar, yaz, sonbahar. Hemen yazalım. Sonbahar ve kış. Neymiş? Hatırlayalım. Dönme hareketinin sonucunda gün oluşuyor. Yani bir tam günde Gündüz ve gece oluşuyor. Bir tam günde tamamlıyor. Dolanma hareketinde ne oluyor? Mevsimler ortaya çıkıyor ve bir tam turunu ne kadar sürede tamamlıyor? Bir yılda, yani üç yüz altmış beş gün altı saatte diyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım arkadaşlar, ne yapıyoruz? Geçiyoruz ödüllü sorumuza. Ödüllü sorumuza geçmeden önce ödevlerimizi yapmayı unutmuyoruz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz ve hala beğenmediyseniz videomuzu beğeniyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bak Tonguç'ta başlıyor kamp. Üşenme hadi çalış, hazırlık yap. Şimdiden bul sorulara cevap. Sınavda yapma boşa hesap. Bak Tonguç'ta başlıyor kamp. Üşenme hadi çalış, hazırlık yap. Şimdiden bul sorulara cevap. Senin için yediden sekize kamp.